Bu sporun en güzel ve en zor yanını biliyor musun abi? Süreci sadece sen yönetebilirsin. Birinci yakınların dahi bir yere kadar müdahale edebiliyor. Geri kalan her yerde sen varsın. Sen gerçekten çok istersen başarılı olabiliyorsun. Başarıya aç olman lazım, istemen lazım, hayal etmen lazım. Her an yani. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir çekiş gününden devam edeceğiz. Yarışımıza, yani garanti yarışımıza 3 hafta var. İtalya'da yarışacağız inşallah bir aksilik olmazsa. Ama vizenin erken gelme durumu da olabilir. Biz geç gelebilir diye biletimizi riske atmadık. İtalya biletimizi aldık. Ama erken geldiği takdirde ilk Romanya ile başlayacağız ki erken gelebilecek gibi baskı yapıyoruz şu an. Romanya ile startı vereceğiz inşallah. 31 Ağustos 28'i gider gibi hayal ediyoruz. İki yarış yapacağız totalde. İnşallah Romanya'ya gidersek, gidebilirsek, yetişirse oradaki yarışı yapıp oradan İtalya'ya geçeceğiz. İki yarış var kafamızda. Bugün sırt çalışacağız birlikte. Haberi vereyim dedim. Muhtemelen şu anda yarışa 2 hafta var. Siz bunu 10 gün kalmışken izleyeceksiniz. Biraz halsizim abi, bitkinim. <laughs> Hakikaten zor günler yaşıyorum. Şu an formumuz zaten hazıra yakın. Belki 1-2 günlük falan şey olabilir. Siz de bunu 10 gün kala izleyeceksiniz. Form çekler falan paylaşılacak zaten bugün. Bir video falan da çekeriz. Onları da yayınlarız. Gidişat böyle olacak. Bakalım birlikte bir antrenman yapıp süreçten doğaçlama konuşacağız zaten. Sırt antrenmanında görüşürüz. Bugün lat odaklı bir sırt antrenmanı var. 2 hafta kala bakalım ne kadar iyi pump olacağız. Çok boş hissediyorum ya. Bomboş hissediyorum amına koyayım. Hakikaten son 10 gün 14 gün mental gidiyor abi ya. Yani gidiyor dediğim motivasyon tabii ki de var ama kendinde olmuyorsun yani, biraz böyle dinlenesi falan geliyor. Bir de benim işim yoğun. Günde 6-7 saat ders vererek yoruluyorsun yani. Ama böyle gitmeden yarışa bir hafta kala, yani bir hafta sonra bırakacağım dersleri ki süreci daha iyi yönetip iyi uyku alabilmem için. Geç uyuyorum, geç kalkmam lazım biraz.
Güzel yazıymış. Eğer pes etmek üzereysen neden başladığını düşün. <laughs> Fiber'ı seviyorum. Bu her yerde yok. Göğüs el samalı falan. Bizde göğüs el samalı değil salondaki. Ama uçuk çok iyi yani. Bayağı iyi hissettiriyor. Şu anda sabah aç karnına 96,5 kilo geliyorum. Yani geçen yıl en son Fas'ta yarışmışken 89'du. Açık konuşmak gerekirse bir yıldır yarışma yapacağım için falan ilaç kesmedim abi. Çok kısa dönem kesmişimdir. Belki 2 hafta kadar. Başka bir esim olmadı. Saf böyle üstüne 5 kilo koymuşum net. Çünkü 96,5'um. 2 hafta var yarışa. 95 okeyim. Bakalım nasıl bir formla çıkacağız 95. Peak Week'e 95 girersek tabii biraz daha kilo düşer. 94'te 94,5 yüklemeye başlarım. Güzel pump oldum he. Fena hissediyorum. Şu Hydro Prime olay ya. Şu şey geliyor ya sorular. Abi Hydro Prime ne içiyorsun? Gliserol vücuttaki suyu hücre içine yani kas içine çekmek için üretilen suyu daha fazla kasın içinde tutabilmek için çok güzel bir madde ve patentli ve sadece Protein Ocean'da. Kendime çok ufak geliyorum ya. Allah nasıl bir psikolojiyse artık. Ne çok garip değil mi? Bodyci psikolojisi. İnanılmaz. Böyle hazırlık sürecinin neyi güzel biliyor musun? Sen yaparsın oluyor sadece. Birinci yakının bile seni pushlasa sen kararsız olsan olmuyor. İstemen lazım, dibine kadar hissetmen lazım. Başarıya aç olman lazım böyle. O zaman yapıyorsun. Ah, sik. En zor süreçteyiz şu an. 2 hafta mental gidiyor. Gece uyuyamıyorum şu an zaten. Hayal etmekten. Özellikle rack pull ve squat gibi hareketlerde yüksek taban giyiyorsanız çıkarın. Çünkü kinetik zincirle bir olması için ayak tabanının yerle temas etmesi lazım. Bu hareketlerde de yerle temas çok önemli. Hissiyat ve o kinetik zincirin oluşması için.
Kanka bu iki set var. İki sırt antrenmanında da var. İki set yapıyorum. 160 kilo falan var. Birinde RDL deadlift, biri rack pull. Rack pull direkt lower back için. Alt sırt. Benim mesela podyumda öyle boy, Allah'a şükürler olsun. Boyayı koyuyorlar ya, direkt emiyor, ben hiç uğraşmıyorum. O deri kalitesi o yüzden çok önemli. Podyumda da yansıyor. Boya çok önemli abi. Finalde tamamen erektör spinayı çalıştırdım. Kalçanın o iki tane yukarı çıkan hortum gibi kas var, iki tanesini. Yarışta çok önemli bir detay orası. O yüzden oraya çalıştım. Bugün genel olarak lat odaklı bir sırt antrenmanı yaptık. Genelde kol çalışmıyorum. Sadece hafif kan pompalamak adına çalışıyorum. Şimdi iki set cable curl yapacağım. Single. Sonra finalde bitiriyoruz zaten. Bir form check yapacağız. Formumu da göreceksiniz. Form çok saklarım. Paylaşmam genelde. Bugün paylaşacağım. İyi ter attık ha Ahmet. Gözlerim yaşardı ama. Evet, antrenmanı bitirdik. Çekiş günüydü. Şimdi koça bir form atacağız. Bir güncelleme yapılacak. Sizlere göstereceğiz şimdi formu. Arkadaşlar durumlar böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdi şu an 2 hafta var, yani en çok değişimin olacağı haftaya girdiğimiz için formun üstüne daha çok şey gelecektir. O yüzden inşallah podyumu en iyi şekilde taşıyacağız. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.